Arkadaşlar selam. Bu videoda Karnaugh diyagramını basit olarak anlatmaya çalışacağım. Öncelikle örnek çözmeye geçmeden önce amacına bakalım. Amacı şu, karmaşık görünen mantıksal ifadeleri sadeleştirmek. Mesela böyle bir ifade verildiğinde bize burada ortak olanın B olduğunu görüp bunu direkt B parantezine alabiliyoruz. Bunu almak basit, hem çok net gözüküyor hem de zaten iki tane terim var. Ama bize daha çok terim verildiğinde ya da daha karışık işlemler verildiğinde bunu yapmak için Karnaugh diyagramlarından yardım alacağız. Örnekleri çözmeye geçmeden önce şu sorunun cevabını verelim. Hücre sayısı nasıl belirleniyor? Hücre sayısı değişken sayısına göre belirleniyor. Örneğin bize A, B, C değişkenleri verdiğinde bizim kullandığımız formül şu. iki üzeri n formülünü kullanıyoruz. Buradaki n bizim değişken sayımız olmuş oluyor. Mesela burada üç değişken varsa iki üzeri üçten sekiz hücre kullanmam gerekir. Ve daha sonra bunları bölüştürebilirim. Yani dört çarpı ikilik bir tablo da hazırlayabilirim. iki çarpı dörtlük bir tablo da hazırlayabilirim. iki değişken olduğunda dört hücre kullanırım. iki çarpı ikilik bir tablo hazırlamış olurum. Temel seviye bir örnekle başlayalım. Burada bize hazır olarak verilen bir Karnaugh diyagramı var. Şimdi buraya baktığımızda öncelikle birazcık analiz etmeye çalışalım bu diyagramı. A ve B değişkenleri verilmiş. İki değişkenim olduğu için iki üzeri n formülüne göre dört hücre kullanmam gerekiyor. Burada da iki çarpı ikilik dört hücrelik bir tablo oluşturulmuş. Elimde dört hücre varsa benim amacım en az grup oluşturup en az sayıda terim elde edebilmek. Yani en sade şeklini elde edebilmek. dört hücrem varsa elimde dörtlü grup oluşturabilirim. O olmazsa ikili grup oluşturabilirim ve o olmazsa da mecburen tekli grup oluşturmam gerekiyor. Şimdi buraya bakıyorum. Benim grup oluşturacağım şeyler birler. Burada sıfırlarla bir işim yok. Birleri grupluyorum. Şu şekilde gruplayabilir miyim? Evet. Çünkü baktım dörtlü grup yok. İkili grup var. O zaman bunları böyle grupladım. Ee, şimdi bunlar komşu olduğu için grupladım bu arada. Bunlar komşu olmazsa, yani çapraz olsalar bir grup yapamazdık. Peki bunun adını nasıl yazacağım bu grubun? Şu şekilde yazıyorum. Değişkenlerin durumlarına bakıyorum. Şimdi A'ya bakalım. A burada sıfır ve bir. Yani sürekli değişmiş, hangi durumunu alacağını bilmiyorum. Demek ki bu grup A ile çok alakalı değil diyorum. O zaman B'ye bakıyorum. B'de ne olmuş? Şimdi ikisinde de aynı sütunda var ya bunlar. B'si sıfır. Demek ki bu B'ye bağlı bir grup olmalı. O yüzden biz bu grubun adını B olarak yazıyoruz. Ama burada şöyle bir şey var. Şimdi bunları minterm cinsinden yazacağımız için biz birleri ifadenin kendisi olarak yazarız. Sıfırları değil olarak yazarız. O yüzden burada da durum sıfır olduğu için B'nin değili olarak gösterilir.
Yine dört hücrelik bir tablo verildi. Burada bakıyorum dörtlü grup var mı? Yok. O zaman ikili gruba bakıyorum. Şurada bir ikili grup gördüm. Bunların adını yazalım. Şimdi baktım A değişkeni hep sabit ve sıfır olarak verilmiş. sıfır e, benim istemediğim durumda. O yüzden onu değille ifade ediyordum. A'nın değili diye ifade ettim. B'ye bakıyorum sıfır olmuş bir olmuş. Yani B kararsız. Demek ki bu grupla bir alakası yok. O zaman bu grubun adı A'nın değili oldu. Bir sonraki bir yalnız kaldı. Şimdi şöyle düşünmememiz gerekiyor. Bu yalnız kaldı, bunu başka bir gruba dahil edemem. Hayır, bunu başka bir gruba dahil edebiliriz ki etmemiz gerekiyor. Bu şekilde yapınca ifade daha sade olacak. Bunu da şöyle grupluyorum. Bu şekilde grupladığımda bakıyorum A sürekli değişmiş. Demek ki A ile bir alakası yok. Ama B'ye baktığımda B sıfırda sabit kalmış. O zaman ona ne diyorum? B'nin değili diyorum. Ve bana bu ifadenin sonucu sorulduğunda f fonksiyonuyla gösterelim. A'nın değili artı B'nin değili şeklinde göstermiş oluyorum. Bu diyagrama bakalım. Yine dörtlük diyagram. Bakıyorum dörtlü hücre yapabiliyor muyum? Evet, yapabiliyorum. Şöyle bir dörtlü hücre aldım. Şimdi B'ye bakıyorum sürekli değişmiş. A'ya bakıyorum sürekli değişmiş. O zaman bu şu demek. Şimdi bunlar farklı durumlar. Bu e, diyagram her durumda bir üretiyor. Yani bu fonksiyonun cevabı bire eşit olmuş oluyor. Şimdi sekiz hücreli tablolara geçtik. Burada yazan sıfır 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 birler kafamızı karıştırmasın. Bunları daha sonra kendimiz yazmayı öğreneceğiz zaten. Videonun sonunda kendi diyagramımızı hazırlayacağız. Burada şu an hazır tablo verildiğinde nasıl çözülür? Buna odaklanalım. Buradaki bu sıfır sıfırlarda yani aslında az önceki diyagramla aynı. Bu B'nin durumu ilk sıfırlar, diğeri C'nin durumu. Bunlar, bu B'nin durumu, bu C'nin durumu. Bu şekilde. Şimdi burada sekiz hücre var. Öncelikle sekizli grup oluşturmaya çalışıyorum. sekizli grup yok. Yani elimde sekiz tane bir yok. Dörtlü grup var mı? Evet var. O zaman şurayı aldım. Şimdi burası dörtlü grupsa eğer değişkenlere bakalım. A değişkeni sıfır, bir yani sabit değil. O zaman A değişkenine bağlı olmadığını söyleriz. B değişkenine bakalım bu grup içerisinde. B değişkeni burada da sıfır, burada da sıfır. Yani bu grupta hep aynı sayıyı veriyor. O zaman burası B'ye bağlı olmalı. Ee, B sabit olduğu için. Peki bu sıfır olduğu için sıfır olunca değilini alıyorduk. O zaman B'nin değiline bağlı olduğunu söyleyebiliriz. C'ye bakalım. sıfır olmuş, bir olmuş. Ya değişmiş, yani bu grupla demek e, bir alakası yok. Yani bu gruptan bağımsız bir değişken. O zaman bizim fonksiyonumuzun sonucu sadece B'nin değili olmuş oluyor.
Bu örneğe baktığımızda yine sekiz hücremiz var. iki çarpı dörtlük bir tablo. Burada aklınıza direkt şu gelebilir. sekizli hücreye baktım, yok. Dörtlü hücreye baktım, yok. İkili hücre var. Şöyle ve şöyle gruplandırma yapayım diyebilirsiniz. Ama bu yanlış bir gruplandırma olur. Yani yanlış demeyeyim de e, tam sade halini elde etmiş olmayız. Burada şöyle bir özellik var. Katlama özelliği. Burada şunlarla şunları gruplayabiliriz. Yani şöyle düşünün. Bu tablo içeri doğru katlandığında, bir rulo halini aldığında bunlar yan yana gelip e, komşuluk oluşturabilir. Yani bunu normal kağıda katlayınca da görebilirsiniz. Yani o şekilde de yapabilirsiniz. Ve bunlar komşuluk oluşturur. E, bunların durumuna bakacak olursak da yine aynı yöntem. Hiçbir farklılık yok. E, A'nın durumuna bakıyorum. sıfır ve bir. A değiştiği için bu A'ya bağlı bir değişken değil. Daha sonra B'ye bakıyorum. Şimdi zaten ilk sayıların B'ye ait olduğunu söylemiştik ilk durumların. B burada birinde sıfır, birinde bir. Demek ki B'ye bağlı değil. Çünkü B de değişiyor. Aynı A gibi. C'ye bakıyorum. Burada sıfır, burada da sıfır. Demek ki bu grup C'ye bağlı olmalı. Ama sıfır olduğu için fonksiyonumuzun cevabı C'nin değili olarak bulunur. Şimdi on altı hücreli diyagramlara geldik. Burada da ikinin kuvvetleri şeklinde grup oluşturmaya çalışıyorum. Yine on altılı, sekizli, dörtlü, ikili bunlara bakıyorum. Yoksa da sonunda mecburen tekli grup oluşmuş oluyor. Şimdi burada ben e, bakıyorum sekizli grup gö- göremedim. Zaten on altılı yok. Onun olması için hepsinin bir olması gerekir. Dörtlü grup da göremiyorum ama katlama yoluyla elde edebilir miyim diye baktım. Elde edilmiyor gibi duruyor. O zaman mecburen ikili grup oluşturmam gerekiyor. Şuradan oluşturarak başlayalım. Silgi açık kalmış. Şöyle yapayım. Şimdi ilk olarak şuradaki birleri grupladım. Buraya bakıyorum. Şimdi A'nın durumu burada sabit. Yani sıfır. Tek durumu var. O yüzden benim bunu yazmam gerekiyor. Ama A'nın değil yazacağım sıfır olduğu için. B'ye bakıyorum. B için yine tek durum var. Yani sabit. B'nin değil yazdım. Sonra C ve D'ye bakalım. Burada C şu oluyor. D de şunlar olacak. Şimdi C bir bir. Demek ki C sabit. O zaman buraya C yazmam gerekiyor. bir olduğu için C yazdım. sıfır olsa C'nin değil yazardım. D'ye bakıyorum. Birden sıfıra gitmiş. Demek ki sabit değil ve buraya yazmam gerekmiyor. Burası bu şekilde oldu. Neden çarpım şeklinde yazdım? Çünkü minterm yazmaya çalışıyorum. Sonra artı dedim. Bir sonraki terimi yazıyorum. Şurayı gruplayalım.
Buraya baktığımda A sıfırdan sıfıra geçmiş. Yani A sabit. Ama A'nın değil olacak çünkü sıfır. B'ye bakıyorum sıfırdan bire geçmiş. Demek ki onunla bir işim yok. Şuraya baktığımda burada zaten tek durum var. Yani C burada hep bir. Demek ki C sabit olmalı. O zaman buraya C yazdım bir olduğu için. Daha sonrasında D'ye bakıyorum. D sıfır. Demek ki D'nin değili yazmam gerekiyor. Bir sonraki duruma geçelim. Nereye gruplayalım? Ee, şurada bir gruplandırma yapabiliriz. Buraya baktığımda şimdi şurası sıfır bir, yani burası sabit durum. O yüzden bunu direkt yazıyorum. Yani A'nın değili ve B. bir olduğu için B olarak yazdım. Şuraya baktığımda C'ler sıfır. Yani C'ler sabit, değişmemiş. O zaman buraya C'nin değili de yazıyorum. D'lere bakıyorum sıfırdan bire gitmiş. Demek ki benim bununla bir işim yok. Çünkü değişken. Sonra nereye gruplandırabilirim? Ee, şurayı alalım. Şimdi burada şey diye kafam karıştı bir an. Şöyle düşündüm. Hani şurayı mı gruplasam diye. Gerek yok. Çünkü böyle yaparsam fazladan grup oluşturmuş olacağım. Çünkü tekrar bu grubu da yapmam gerekiyor. O yüzden direkt bunun yanındakiyle aldım. Bu şekilde alınca bakıyorum burası bir bir. Yani sabit. Tek durum var bunlar için. O zaman burası A B olarak yazılır. Daha sonra üst kısma bakıyorum. Şimdi C burada sıfırdan bire geçmiş. O zaman C burada ne? Sabit değil. Onu almıyorum. D'ye bakıyorum. birden bire geçmiş, sabit. O zaman buraya D yazmam gerekiyor. Sonra başka nasıl bir grup oluşturabilirim? Ee, şimdi şuna bakıyorum. Bunu zaten herhangi biriyle gruplayamıyorum. O yüzden tek başına yazmam gerekiyor. Yani burada dört değişkenli bir terim yazacağım. Ee, bakıyorum bunun satırı da sütunu da zaten sabit. A, B'nin değili, C'nin değili, D'nin değili şeklinde yazdım. sıfır sıfır olduğu için şuralar. Daha sonrasında da e, şuraya baktım. Burada bir kaldı. Bunu tek gruplamıyorum. Az önce demiştim farklı gruplara dahil edebiliriz aynı biri. Şöyle bir gruplandırma yaptım. Ve bu gruplandırmanın sonucunu yazalım. Şimdi A burada birden bire gitmiş. Yani A'nın değeri sabit. O yüzden buraya A yazdım. B birden sıfıra geçtiği için onu almadım. Ee, sonra şuraya bakalım. Burada da yine tek sütun var. Yani C ve D'nin değeri burada sabit olduğu için onları direkt yazıyorum. Ee, C, D yazdım. İkisi de bir olduğu için bu fonksiyonun cevabı da bu olmuş oldu. Son örnekte bir özellik vermek istiyorum. Burada hepsini tek tek gruplayacağız gibi gözüküyor olabilir. Yani gruplama yapamıyoruz. O zaman her birini tek tek yazmalıyız gibi düşünebilirsiniz. Hayır, o şekilde yapmıyoruz. dört çarpı dörtlük yani on altı hücrelik diyagramlara özel bir durum var. Şu köşelerde eğer bir varsa hepsinde bunları bir grup şekline getirebiliyoruz. Bu şekilde yaptığımızda bunlar bir grup olmuş oluyor. Peki değişken adı nasıl yazılıyor? Şimdi bakıyorum.
Ee, zaten şu ikisine ait olan sütun şurası sıfır sıfır. Şu ikisine ait olan sütun da şurası bir sıfır. O zaman bakalım. Şimdi burası C sıfırdan bire gitmiş. Yani C'ye bağlı değil demek ki. D'ye bakıyorum sıfırdan sıfıra gitmiş. Demek ki D sabit. O zaman burada D'nin değil olması lazım. Daha sonrasında A'ya bakıyorum. Şu satır ve şu satırı kontrol etmem gerekiyor. A sıfırdan bire gitmiş. A'ya bağlı değil. B sıfırdan sıfıra gitmiş. Yani sabit. O zaman B'nin değil olmuş oluyor. Yani benim bu fonksiyonumun cevabı bu olmuş olur. Bu şekilde son örneğimizde çözmüş olduk. Video uzamasın diye kendi diyagramımızı sıfırdan yapmayı ve bunları mintermlerle nasıl ilişkilendirdiğimizi bir sonraki videoda göstereceğim. Onun dışında bu videoda otuz ikili ve altmış dörtlü Karnaugh diyagramlarını göstermedim. Çok yaygın olarak kullanılmadıkları için. Ama çözüm mantığı aynı. Bunlarla aynı şekilde çözülüyorlar. Ee, dediğim gibi yaygın olmadığı için onları videoya eklemek istemedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.